Artık kış geldi. Bu kedimiz de maalesef böyle kartonda ıslanıp duruyor. Her gün önünden geçiyorum. Hemen işlerine geçtim arkadaşlar. Şu şekilde bir ev tasarladım. Parça parça ayrı ayrı makinemize sığsın diye. Ayaklar yapışacak, kapak yapışacak. Kedi kulaklarımızı da unutmadık. Onlara da yapışacak şekilde bir tasarım yaptım. Daha öncesinde de Microzey Filament bize ücretsiz deneme ruloları yollamıştı. Filament ruloları yollamıştı. Onlardan bir tanesini aldım. Hemen baskısına geçtik. Şu şekilde kapak ayrı, gövde ayrı bir şekilde hemen baskıya verdik. Üzerine de ücretsiz kedi evi yazdık. İnşallah birileri almasın diye. Çıkan parçaları hızlıca topladık arkadaşlar. Hızlı yapıştırıcıyla yapıştırabiliyorsunuz. Daha sağlam olur. Bu dosyayı açıklama kısmına, mesaj kısmına bırakacağım. Siz de 3 boyutlu yazıcınızla bastırabilir ya da 3 boyutlu yazıcısı olmayanlar bu şekilde etrafında olan yazıcılarda bastırabilir. Ücretsiz olarak paylaşabilirsiniz. Bu Reels'i daha fazla kişiye ulaştırabilirsek daha çok kediyi ev sahibi yapabiliriz. Reels'i paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Dosyasını dediğim gibi açıklamaya bırakıyorum. Sonrasında götürdüm. Kedi ilk başta tabii girmek istemedi. Sonra içine bir battaniye tarzı bir şey konulup kedi gördüğünüz gibi evine girdi. Fakat diğeri açıkta kaldı. Ona da bir tane yapacağız. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar.